Göksun'da 29 Aralık 2016 Perşembe günü başlayan kar yağışı 3 gün durmadan yağmaya devam ediyor. Göksun ilçe merkezinde kar kalınlığı yaklaşık 1 metreye ulaşırken Göksun'un 3050 rakıma ulaşan dağlarında ise alınan bilgilere göre yaklaşık 2 metreye ulaşıldığı bildirildi. Yoğun yağan kar ilçe merkezinde sık sık elektrik kesintisine neden oluyor. Göksun Kahramanmaraş, Göksun Kayseri, Göksun Elbistan karayollarında önlem alan trafik ve karayolları ekipleri sürücüleri uyararak kış lastiği çekme halatı ve zincirsiz yola çıkmamaları konusunda uyarılarda bulunurken, Göksun Tüneller mevkiine trafik ekipleri araçları bekleterek bu istikametlere araçları trafiğe göndermezken, şehirler arası toplu taşıma yapan otobüsler Göksun Terminalinde bekletiliyor. Göksun'da yoğun kar yağışı sonucu Göksun Belediyesi ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi kar temizleme ekipleri gece gündüz demeden aralıksız kar temizleme çalışmalarına devam ediyor.